Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Eğlenceli İkizlerin Hayaline hoş geldiniz.
Eğlenceli İkizlerin Hayali'ne hoş geldiniz. Bugün
Bugün sizlerle evde karantinada olduğumuz için limonata yapacağız.
limonata.
Şimdi hemen başlayalım o zaman.
Evet arkadaşlar, ben
Yap.
arkadaşlar bu limonumuz.
İlk önce Mina sıksın limonumuz.
Limonumuzu buna sıkacağız.
Suyumuz.
Sonradan da buna dökeceğiz. Bunu ay, arkadaşlar limonumuzu sıkıp bu, sıkıp buraya koyacağız. Arkadaşlar bir de em, şekeri dökeceğiz.
Tuzu, şeker, pardon şekerimiz. Şeker yazdık buraya. Biz unutmayalım diye.
Ar e, evet, evet.
Şimdi hemen başlayalım. İlk önce sen mi ben?
Ben başlayayım istersen. Dur böyle şey yapalım. Ay.
Ay hadi
Ay şu ayağa kalk. Ya biraz sıkabilirim.
gösterelim.
Şöyle arkadaşlar. Gösterecek.
Birazcık da ben yapayım mı Minacığım?
İyi de sen yapacaksın ki.
Bir yapmaya çalışayım. Yok. Sanki azıcık akıyor gibi.
Mira azıcık akacak zaten. Şimdiden.
Ben de sana bir bak. Ha bak bak nasıl oldu.
Evet.
İkimiz.
Alıyor arkadaşlar. Dur.
Evet.
Ay, özür dilerim Miraycığım. Bence birazcık daha yapınca yet olacak.
Evet. Bence birazcık suları. Ben de bir yapayım mı Minacığım ne olur?
Dur Miray. Şöyle yapalım o içine.
Şimdi ben yapayım.
Hı, kardeşim yapacak. Dur dolmuş mu Miraycığım bakalım.
Bakalım. Dolmuş.
Evet arkadaşlar yeterince doldu.
Şöyle bir yapayım. Ayağa kalkmam lazım tabii.
Ayağa kalkmayarak daha da şey olsun. Arkadaşlar gerçekten çok güzel oluyor. Ben bir kere kendime bir tane bir taneyle yaptım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Gerçekten size çok tavsiye ediyorum. Yani bilenler yapsın gerçekten. Benim karantina değil de.
Oo, hemen bitti. Ben çok güçlüyüm.
Arkadaşlar karantina olduğumuz karantinada olduğumuz için limonata falan alamıyoruz falan. O yüzden böylece yapın böyle. Normal marketten aldığımız gibi oluyor gerçekten. Yani ben çok sevdim arkadaşlar. İlk defa yaptım ve sevdim yani. İlk defa derken ee, bir kere yapmış mıydı?
Dün yapmıştım.
Dün. Yapmıştım. Geçen gün yapmıştım. Ne, ne zaman hatırlamıyoruz yani.
Geçen gün değil. Dün. Evet. Dün. Yok dün değil. Ne ama sen?
Ne Ay elim gitti.
Ama böyle yapmamız lazım.
Evet arkadaşlar biraz Miray'dan öğrenelim yani.
Şimdi hemen yapalım ben. Ben yapayım.
Evet.
Bitti.
Arkadaşlar çok sabırsız gerçekten. Şöyle arkadaşlar size göstereyim. Bitti yani.
Ben hemen.
Evet. Ekşi.
Çok heyecanlıyım.
Bitti.
Evet. Bakalım.
Bakalım iyice dolmuş Miraycığım. Burada yapacağız kardeşim.
Evet.
Bayağı bir dolmuş.
Dolmuş biraz.
Koyuyoruz.
Biraz şunu bir şey yapsana. Dur. Tamam. Aa, burada şeyleri var. Onu alıyoruz. Onu al alalım. Alalım mı baba? Alalım. Onları nasıl alalım?
Tamam. Şey yaparız size. E, süzgeç getirir.
Aa, süzgeç.
Açın. Evet. Açın.
Çok iyi arkadaşlar. Açalım, açalım. Süzgecimizi getirelim. Hemen getiriyoruz.
Annem arkadaşlar sizin için getirecek.
Alalım.
Anneciğim. Evet. Annem.
Evet.
Şöyle getirdi.
Ben dökeyim istersen.
Bir yandan tutun. Yavaş.
Dökmeyeyim.
Harikasınız.
Dökülüyor.
Yavaş Miraycığım.
Oh.
Yavaş.
Yes. Ay onlar şey.
Hayır. Kaşıkla, kaşıkla yapabilirsiniz. Kaşıkla.
Kaşık.
Evet, kaşıkla destekleyebilirsiniz.
Oba. Koyalım. Tamam, bu kadar. Bitti. Aa, varmış.
Miraycığım içinde var.
Hı. Tamam, yeter artık.
Şunu da alalım.
Bitti.
Bitti.
Şimdi artık.
Şimdi güzelce koyalım.
Şimdi de arkadaşlar suyumuzu koyuyoruz.
Sularımızı dökeceğiz. Dökeceğiz. Şöyle yaparız.
Rus. O bir bardak. Daha yeter. Hemen koyduğumuza göre artık da şekerimizi koyalım. Her yer battı.
Sonra tabii ki sileceğiz.
Evet.
Arkadaşlarım.
Dur ben istersen katayım. Evet. üç, üç, iki gibi. üç, iki tane yeter.
Arkadaşlar.
İsterseniz iki buçuk, iki gibi koyabilirsiniz ama biz üç koyacağız. Tamam, şimdi şimdi karıştırıyoruz. Büyük kaşık var. Heh, onu, onu şey koymuştum. Ben de al. Kır, karıştır, karıştır, karıştır,
Karıştır. Çalkala çalkala.
Ben de çalkalayayım. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada siz de yapın.
Afiyet olsun size de.
Afiyet olsun.
Ay.